Bugün Akkuyu Nükleer Santrali'nde efendim bir deprem olma olasılığı yani büyük, bütün her yere etkiler. Diyeceksiniz ki ya hocam ne diyorsun sen ya? 8 nokta şiddetinde deprem oluşturabilecek bir kabiliyete sahip. Araştırdık baktık. Evet. Türkiye'nin nükleer güce, nükleer santrale sahip olmasını istemeyen o güçler böyle bir olayla bir daha Türkiye'de bırakın nükleer santrali, nükleerin n'sini dahi andırmazlar. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, daha önceleri birkaç platformda belirttiğim, bazı canlı yayınlarda da söylediğim çok önemli bir konuyu yine gündeme getirmek istiyorum. Çünkü bu zaman zaman uluslararası medyada önce Yunanistan'da çıktı, sonra birkaç medyada da yine çıktı. Batı medyasında da yer aldı. Güya işte Akkuyu Nükleer Santrali ile alakalı bir takım hususlar. Nedir bu? İlk çıkan başlıkta bakıyoruz Yunan basınında Akkuyu Nükleer Santrali'nde bir deprem tehlikesinden bahsediyor. Türkiye'de yeni bir deprem mi? Akkuyu Nükleer Santrali işte güya alarm veriyor Türkiye falan. İşte Güneydoğu Akdeniz'de ikinci bir Fukushima faciası mı? Akkuyu Nükleer Santrali'nde işte bir depremle zarar göreceğini ve bu anlamda çok büyük bölgede zarar oluşturacağını söylüyor. Bayram değil, seyran değil Yunanistan basını. Tabii bu Yunan basını bunu söylüyor. Zaman zaman bu tarz efendim söylemlerde bulunuyor ama işte Yunan basınına bunu söyletene de bakmak lazım. Bugün Yunanistan'ın etine, budu ne, çapı ne ki bu tür başlıklar atıyor, bu tarz başlıklar atıyor ve üstü kapalı bir şekilde güya sanki yapay bir depremle oraların hareketlendirileceğinin sinyalini de veriyor. Tabi burada Amerika Birleşik İlletleri'ne bakmak lazım. Yani konuşana değil konuşturana da bakmak lazım. Projenin merkezinde o da var. Şimdi diyeceksiniz ki bu yapay depremler, artık bunu çok da konuşmak istemiyorum. Hani oldu, olacak, böyle bir şey var mı yok mu diye. HAARP dediğimiz teknoloji çok net bir şekilde Nikola Tesla'dan beri gelen, Amerikan raporlarında geçen, CIA'nin raporlarında geçen ve bununla alakalı belki de yüzlerce kitap yazılan çok çok önemli bir proje. Yani bunu isterseniz kabul edin, isterseniz etmeyin. Ama böyle bir proje var. Yani var olmuş, hazır birikmiş bir fayı, enerji birikiminin çok yüksek derecede olan bir fayı harekete geçirebildikleri sinyallerle, bir takım frekanslarla bunlar kanıtlanmış. Bununla alakalı hep deriz ya işte Amerikan gemileri bölgeye geliyor. Bununla alakalı video çekmiştik. Mübarek ne iştir? Her bölgeye geldiklerinde Türkiye'de veya bölgede çok elim hadiseler meydana geliyor. İşte bakıyoruz depremler, yapay depremler. İşte 6 Şubat bunun örneği veya çok eskiye gidersek 99 depreminde USS Porter gemisini görüyoruz. Boğaz'da 2 gün kaldıktan sonra geçiyor gidiyor ve deprem oluyor. Diğer taraftan yani geçer ki deprem olduktan sonra geçiyor. Diğer taraftan USS Nitze gemisi geliyor. Kağıthane'de fay olmayan yerde deprem oluyor. Şimdi bunları hep söylüyoruz. USS George Bush gemisi geldi bölgede. Aynı şekilde yine baktık. İlk Girit'e geldi, demirledi.
Girit'e geldikten sonra yine Doğu Akdeniz ve Ege arasında seyrederken elektromanyetik harp sistemlerinin olduğu gemiler bunlar. Her gemi aynı değil. Elektromanyetik harp sistemleri var bu gemilerde. Mesela diğer başka Amerika'nın donanma gemileri de var. Onlar da bazen Sarayburnu oraya buraya geliyor ama elektromanyetik harp sistemi yoksa normal bir savaş donanma gemisi. Ama elektromanyetik harp sistemi varsa yapay depremi tetikleyebilir. O yüzden biz bu uyarıları yaptığımızda işte en son USS George Bush'ta 6 Şubat Kahramanmaraş'taki, bana göre Gaziantep'ti merkez üssü, neyse onu da açıklıyor zaten bazı önemli deprem bilimcileri. Nitekim böyle bir deprem hadisesi meydana geldi. 10 ili içine alan. Şimdi USS Gerald Ford gemisi gelmişti. Plansız bir şekilde ilk defa buradan biz duyurduk. Plansız bir şekilde Girit'e geldi. Suda üssüne, Amerikan üssüne. Oradan yine plansız tatbikatlarla geminin buradaki efendim süresi uzatıldı. Hatta Türkiye ile ortak tatbikat, tabii çok bu onlar artık gündeme gelince Türkiye ile ortak tatbikat yaptılar ki öncesinde Yunanistan'la yapıyordu. Türkiye'yi dahil etmiyordu. Çok enteresan. Sonra Akdeniz'e geldi. En son bildiğimde Antalya tarafına demirledi bu gemi. Bu gemi de Amerika'nın ve dünyanın en büyük donanma gemilerinden biri. Nükleer füzyonla çalışıyor vesaire. İşte elektromanyetik harp sistemlerinin olduğu bir gemi. USS Gerald Ford gemisi, araştırabilirsiniz. Yanılmıyorsam hala Akdeniz'de. Bu da mesela önemli. Burada dursun. Şimdi bunların burada durduğu yerde Yunan basınının bu başlığı ve Akkuyu Nükleer Santrali'ne diyeceksiniz ki ya hocam ne diyorsun sen ya? Bugün Akkuyu Nükleer Santrali'nde efendim bir deprem olma olasılığı yani büyük, bütün her yere etkiler. Şuraya etkiler. Kardeşim bahsedilen adamlar gözünü kırpmayan adamlar. Hiroşima ile Nagasaki'ye ben mi atom bombası attım? Yani bunları göze alanlar, bunları göze alanlar onu mu göze almayacak? Bir taşta kaç kuş vuruyor? Hem Türkiye'ye operasyon çekiyor üstü kapalı hem Rusya'ya. Ve çok enteresan, haberin detayında, belki siz de lütfen araştırın, ilk defa duyacaksınız. Ecemiş fayından bahsediyorlar. Bu bölgede bir Ecemiş fayı. Bakın çok önemli. Haberin detayında diyor ki Ecemiş fayı 8 nokta şiddetinde deprem oluşturabilecek bir kabiliyete sahip. Araştırdık baktık. Evet, Ecemiş fayı çok önemli. Kayseri'den efendim Akkuyu Nükleer Santrali 25 kilometre uzaklıktaki bir fay. Şimdi bazı efendim arkadaşlar da diyor ki çok böyle biz sanki onu düşünemiyoruz, bilmiyoruz. Efendim bu Akkuyu Nükleer Santrali 9 şiddetindeki depreme dayanıklılığa göre yapıldı vesaire. Yahu hiç mi zarar veremez 8 nokta şiddette 25 kilometre uzaklıktaki bir fay? Ve bu fay da çok önemli. Diri bir fay. Bugün Kayseri'de irili ufaklı depremler oluyor. Yine bu fayın geçtiği yan hemen böyle bölgede Konya'da biraz böyle Konya'yı da kısmen böyle yanından geçiyor. Haritada görebiliriz bunu, arkadaşlar verecektir muhakkak montajda. Konya'da deprem olmayan, deprem riski en az olan yerde depremler oluyor. Kimse de bunu sorgulamıyor. Ya çok enteresan. Burada deprem bölgesi değil ama deprem oluyor. Yani birileri bir çalışma içinde, bir gözdağı içinde Türkiye'ye üstü kapalı operasyon tehdidi, yapay depremleri küresel güç odakları, o şeytani odaklar bir silah olarak kullanabiliyor. Bunu birçok yerde gördük. Kendi ülkemizde de maalesef elin bir şekilde tecrübe ettik, yaşadık maalesef. Şimdi bunların olduğu yerde sevgili dostlar bakıyoruz. Ecemiş fayından bahsettik. Bu önemli. Şimdi diğer tarafta Güney Akdeniz'de diyor İkinci bir Fukushima faciası. Bakın Fukushima, Japonya'daki o nükleer facianın bir benzerini Türkiye'de uygulamak. Akkuyu Nükleer Allah göstermesin. Böyle şeytani bir planda Allah göstermesin. Bir depremde bir kere bizim kıyı şeridi tamamen etkileniyor Kıbrıs'a kadar. Kıbrıs'ta dahil. Buralarda büyük sıkıntı olacak. Bir, iki, Rusya'ya büyük operasyon çekmiş olacaksın. Türkiye'ye büyük operasyon çekmiş olacaksın. O da yetmezmiş gibi Türkiye'nin nükleer güce, nükleer santrale sahip olmasını istemeyen o güçler böyle bir olayla bir daha Türkiye'de bırakın nükleer santrali, nükleerin n'sini dahi andırmazlar. Her Türkiye bir girişimde bulunma, Sinop'ta mesela biliyorsunuz böyle girişimler olacaktı. Herhangi bir yerde bir girişim yapmaya çalıştığında hemen Akkuyu Nükleer Santrali'ni hatırlatacaklar. Ama diyecekler bakın sizde böyle oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Yani bunun şeyini de hazırlıyorlar sanki böyle zeminini. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Ben özellikle buna dikkat çekiyorum. Bu tarz yapay depremlere karşı bakın dünyada yapılan operasyonlar var. Frekanslarla, titreşimlerle. Şimdi bu bardak ağzına kadar su dolu. Bu bardak ağzına kadar su dolu. Yani birikmiş enerji birikmiş bir fay olarak düşünün. Buna birkaç damla döktüğümde bu bardak taşacak. Deprem de öyle. Yani enerji birikmeyen bir fayı, ölü fay dediğimiz ölü fay zonunda bir yeri çok fazla harekete geçiremiyorlar. Çok fazla. İşte Kağıthane'de denediler. 3 nokta falan bir şey oldu. Fay olmayan yerde. Ama fay olan yerde yaptıklarında çok şiddetli sonuçlar alabiliyorlar. Hatta deprem tarihinde çok önemli bir artık yer edinen 6 Şubat'ta ard arda iki tane 7 nokta şiddetinde, 7.5, 7.6 herhalde şiddetinde deprem yapabiliyorlar. O yüzden çok çok önemli sevgili dostlar. Tabii ilerleyen videolarda Akkuyu Nükleer Santrali ile ilgili çıkan tüm haberlerde sizleri buradan Politalk sayfamızdan bilgilendireceğiz. Bunu da söyleyelim. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Unutmayın, düşman hiçbir zaman uyumuyor. Biz de uyumayacağız. Diyeceksiniz ki biz ne yapacağız? En azından tehlikenin nereden geldiğini bilelim ki ona göre devletimiz önlem alırken biz de bu anlamda katkıda bulunalım diyelim. Hoşça kalın.